dedik, bir dene kravatlı efendi ayağına basmışız, çüş dedi. Sağ düğümlü. He ya, nevrim nönlü ki o kadar olur ha. Baktım bu çıktı gidiyor biliyor musun? Gittim bunun peşine... ...yakaladım bunu ensesinden döndürdüm. Dedim lan sen kime çüştün? Bak hele. He, aynen öyle oldu. Ondan sonra etraftan yetiştiler biliyor musun? Ya dediler, bırak neticede bir kravatlı züppedir. Sen koskoca Muzaffer Ağa'nın yeğenisin dediler. Şöyle baktım. Sonra düşündüm biliyor musun? Baktım böyle ciğer iki para etmez. Bir tane koysam koysan yarısı boşa gidecek. Get lan dedim. Get, get. Allah'ından bul. Yolladım yetti öyle biliyor musun? Abi. Ee, hani benim çatal, tabak, kadeh, ha? o benim kefen param. Biliyorum ana. Biliyorum da elim sıkışık. Haftalıkları vermiyorlar zaten fabrikadan bir aydır. Alır almaz yerine koyarım ha. Tamam oğlum. Sağ ol anam benim. Hadi sen de yatayım. Dinlen biraz. Şaşıyorum sana anne. Babam gibi bir adamla nasıl evlendin? Sevdim işte kızım. Hem koskoca bir Muzaffer Bey'in ırgat başı o. Sanki o da bir ağa. Onun karısı olmak az şey mi? Diğer karılar çattı, çatı çatlıyorlar. Bu da bana yeter. İsterse gemiklerimi kırsın. Demek bu kadar seviyorsun ha? <laughs> ben de öyle seviyorum Kemal işte. Kemallan mıydın sen bugün. Evet. Neye varacak bu işin sonu? Hiç. Alacak beni Kemal. Hele bir on sekizime basayım. Babam vermez o seni. Babama soran kim? İkinizin de kemiklerini kırar. Ha, kolaydı. Ben Kemal'i seviyorum. Suç mu? Değil. Değil ama... Aması maması yok. Eğer beni satmaya kalkarsan... ...ölüm çıkar bu evden. Abo! Abo, abo, abo. Dayım Zafer Bey, zanlaliyi kaptığı gibi paşanın kafasına vermiş biliyor musun? Paşa da öyle maşader ha, Sultan Hamit Paşa'sı ki... ...böyle omuzları falan tekmin nişan dolu, biliyor musun? Tabii, tabii. Hadi, hadi, hadi. Giritli, şunun dolusunu getir. Ramazan Bey kardeş, vallahi bildiğiniz gibi değil bre. Resmen tebligat verdiler bre. Gece on birden sonra açık olan içkili yerler kapatılacak, mühürlenecek bre more. Şunun diyorum dolusunu getir. Ramazan Bey kardeş, ekmeğim daha edeceksiniz bre. Lan sana şunun dolusunu getir diyorum ya Allah Allah. Neden ettirdin lan? Ha? ...Boskoca ve Muzaffer Bey'in yeğenine karşı bu ne terbiyesizlik. Allah Allah, içiyoruz burada görmüyor musun ha? Nasıl bir davranış kardeşim? Ulan. Allah Allah, burada Ulan. içiyoruz değil mi biz? <laughs> Şuna bak! Ne oluyor burada? Etçi, buraya gel. Lazımsa sen gel. Sana gel diyorum. Sen kim oluyorsun da ayağına gelecekmişim ha? Ee, bir otur hele, otur. Ben sen. Ben kim olduğumu Ben anlatacağım, siz bir dakika. Bekçi Efendi, kusura bakma ya. Kim bu hırt? Ne güzel söylediniz. Hırt işte. Bu hırtın biri. Siz Muzaffer Bey'i tanıyor musunuz? Duymuştum var. Ha işte, bu hırt onun yer. Ama şimdi yani... ...bunun böyle bağırıp çağırdığına siz bakmayınız. Bu, bu aslında bu dayısından izinsiz tavuk bile kesemedi abi. Yani. Ama işte görüyorsunuz, biraz sarhoş olmuş. Yani sarhoş olduğu için biraz lafları da toparlarken biraz şey yapıyor yani. Kusura bakmasınlar. Senin atırın için bu seferlik. Hay aşağısın Bebekçi Efendi benim. Anlat ona. Öyle herkese çarçurt sökmez. Tamam. Bir daha geldiğimde de burayı kapanmış göreceğim. Tamam mı? Emrin başım üstüne. <laughs> tamam, gitti. Anlattın mı ben oğlum? Anlattım, zaten o saat şafak attı. Enayi. E tabi bir de senin de kim olduğunu da tanıdı. Bırakmadınız ki beni. Beni bırakacaktınız. Ben onun ağzını tamam. burnunu kırar eline verirdim. Ya tamam hele. Tamam. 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 Yettiniz. Kalkın gidin. Uyu, uyandırma de. Hey! Oh, oh. Yavaş bağırma. Bekçileri toplayacaksın gene. Hayırdır Eren'le? Giritli'den mi? Başka nereden olacak? <laughs> Vay kabak. <laughs> Sen niye gelmedin lan bizden? <laughs> <Gülüyor> Burada... <gülüyor> Niye gelmedin ki bu? Hadi. Hey! Kalkın lan! Hamza geldi! Cemşir'in oğlu geldi! Hey! Ne güzel bağırıyor. Geldin mi bey? Geldik, geldik. Sen kuzunu al, yatsı var. Biz Cemşirelerde bir kahve içeceğiz. De hadi. Ana! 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 Ulan ana, bu kapı niye geç açılıyor? Bu evde alalım, geç. Başlayalım. Abo! Rahatsız ettik ya, ayıp ettik ha. Ne rahatsızlığı. Alt tarafı karı ...takımı işte. <laughs> Bu ne yatıyor böyle? Çok yoruldu, uyudu zavallı. Kalk kız, kalk! Kalk! Ya ver şunu, ver be! Kız bana bak. Bakarsan ne olur, ver şunu! Kızım! Bak, misafirlerin içinde öyle kazık gibi yatılır mı? Ayıp! Ayıpsa bana. Ver lan ama. Sorar mı sorarsa ha, bilmiş o. Sorarsan sor be, ver şunu! Ver şunu uzatma. Allah'ım. Allah'ım. Zal oğlu misafirimiz olmasa var ya. Sen...